Tamam. İki türlü devir sayısı verme yöntemi var. Bir tanesi G96. Burayı yazın. Diğeri de G97. G96 dediğimiz arkadaşlar sabit kesme hızı demek. G97 dediğimizde sabit devir sayısı. Böyle bir parçaya baktığımızda sabit bir devir sayısı var mı? Yok. Değişken devir. Ama sabit olan ne var? Bakın kesme hızı hep sabit. İşte o yüzden G96 kullanacağız burada. Kesme hızımız sabit olduğu için sabit kesme hızı değerimize göre tezgah devir sayısını otomatik olarak ayarlayacak.